Günlerden dokuz Şubat. Antalya doğası dünyada benzersiz özelliklere sahiptir. Nanalı Yaylası'na sarp uçurumlarda açılan stabilize yoldan tırmanıyoruz. Sakın bu sarp yolun biz doğacılar için inşa edildiğini düşünmeyin. Bu yol kaçak mermer ocakları ve hatta sırf kaçak kazılara paravan olsun diye açılmıştır. Yeşilin muhteşem krallığı bu sahada çok haşmetlidir. Nimetleri boldur. Orman yapısı saha iklimini stabilize eder. Sarp yükseklerde Akbaşköy doğası ve göletinin manzarası insanı hayal dünyasına götürmeye yetiyor. Roma dönemi insanları burada bu sarp kayaları ustalıkla işlemişler. Nanalı Yayla Çeşmesi'ni yapanların ellerine sağlık diyoruz. Doğanın en güzel yerindeki bu çeşme sahasında birkaç günlük kamp insanı gençleştirir. Doğa araştırmaları, saha ekosistemi, flora ve fauna sistemlerini gözleme üssüdür bu çeşme alanı. Kaya Krallığı'nın büyüsü eşliğinde altı yüz elli metre aşağıdaki Akbaş Gölet ekosistemleri en güzel manzaralarını sunar. Çeşme'de biraz dinlendikten sonra kaçak mermer ocaklarına doğru yola koyuluyoruz ve Kısık Kalesi'ni farklı yönlerden uzaktan kayda alıyoruz.
Kısık Kalesi harabelerinin bir bölümünü kapsayan Nanalı Yaylası, Kısık Boğazı Vadisi'nde karşı tarafta, yukarı Kelmen Doğu sahasında karışık orman vasfı taşıyan alan, küçük bir alan mermer ocağı açılarak tahrip edilmiştir. Burada yaptığımız araştırma ve incelemelerde orta boyutta jeneratör ve yaşam için konteyner ev ve su sistemlerinin kurulu olduğu ve sonra da terk edilmiş olduğunu gördük. Açılan mermer ocağında ise kesilen tüm sahanın henüz mermer vasfı oluşumunu tamamlamadığı ve tamamen ufalanabilir durumda olduğuna bakıldığında ise burada göz boyama ile kaçak kazı amacı taşıdığı kuvvetle muhtemeldir. Anadolu coğrafyası tarihsel süreçte çok sayıda uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Toros Dağları'nın Antalya sahasında nice yaşamlar olmuş, birçoğu halen her gün kaçak kazı ile talan edilse de gün ışığına çıkarılmayı bekliyor. Bu bölümde sizleri bizimle beraber Serik Ovacık Dağı, Nanalı Yaylası'na ve oradan korsan definecilerce sürekli talan edilen Antik Kısık Kalesi'ne bir yolculuğa çıkaracağız. Serik ilçe merkezinden yirmi sekiz kilometre uzaklıkta bulunan Antik Kısık Harabelerine Akbaş Köyü yolundan devam eden Nanalı Yaylası toprak yol güzergahından ulaşılsa da tam hizasına gelindiği halde görülemez. Çam ormanlarının arasında gizli kalmış durumdadır.
Milattan öncesi zamanda devşirme yapı elemanlarının kullanıldığı yapılardan farklı uygarlıklara ev sahipliği yaptığı anlaşılmaktadır. Kısık Kalesi'nin kuruluşu hakkında net bilgilere sahip olmasak da sarp konglomera kayaçlarının hakim olduğu dik uçurumlu kayalık yamaçlarda geniş alana yayılarak vadi tabanında büyük bir nekropol alanı ile sınırlanmıştır. Bu kale antik dönemde aynı zamanda savunma amaçlı olarak kurulmuştur. Bulunan curuflardan demir işlemeciliği yapıldığı anlaşılmaktadır. Kırılan ve dağıtılan çömlek parçaları bu kalenin de kaçak kazılara ev sahipliği yaptığı açık şekilde görülmektedir. Bu saha bölgenin en eski köylerinden biri olan Akbaş Köyü ile birlikte milattan önce Romalılara ev sahipliği yapmıştır. Romalılar döneminden kalmış ancak tahrip olmuş kaleler ormanların derinliğinden gün yüzüne çıkarılmayı bekliyor. Kısık Kalesi'nin üç bölümlü kemerli girişinden önce dış kapı devasa boyuttaki işlenmiş kayadan lentosuyla hala zamana meydan okuyor. Yerden yaklaşık altı metre yükseklikteki kapıya kayalardan basamaklarla ulaşılabiliyor. Dışarıdan bakıldığında hemen gerideki kemerli giriş yapıları hala ayakta yorgundur ama güzelliğini koruyor. Bu bölümler kaçak kazılarla mahvedilmiş durumdadır. Akbaş Köyü, Nanalı Yaylası'na giden ve yaklaşık altı yüz metre yüksekliği bulunan Kısık bölgesinde Roma döneminden kalma geniş bir kale yerleşim yeri olan Kısık Harabeleri muhteşem güzelliktedir. Kale giriş kapısı üç bölümden oluşmuş ve sıkı korunaklıdır. Birçok dış duvarın yapımında dev boyuttaki kayalardan yararlanılmıştır.
Konglomera kayalık sistemleri ana yapı elemanlarının yapımında kullanılmış, zaman zaman devşirme yapı malzemelerine de sık rastlanır. Çekim yapma zamanı bulamadığımız başka bir tarihi değer, Kısık Deresi üzerindeki kırk elli metre yüksekliğindeki su kemerinin kayıtlarını yakın bir zamanda tamamlayacağız. Bu kemer, Aspendos Antik Kenti'ne su taşıyan ve ünlü efsaneye konu olan kemerlerin uzantısı olarak bilinmektedir. Kısık Kalesi, bilinen oldukça korunaklı ve barınaklı bir yerde yapılmıştır. Bu güzel yapıların büyük bölümü uzun zaman sürecinde ağaçların kök salmaları nedeniyle patlamış ve dağılmıştır. Serik'ten itibaren narenciye bahçeleri içerisinden geçen, rakım yükseldikçe maki ve çam ağaçlarının çevrelediği yolun manzarası etkileyicidir. Nanalı Yaylası girişinden Serik ve Akdeniz'in görüntüsü harikuladedir. Kısık Kalesi, sarp tepelerinden ormanlarla kaplı dik yamaçlı tepelerin çevrelediği çanak şeklinde bulunan Ovacık Yaylası'nda altyapı olmasa da muhteşem seyirlik panoramalarda birkaç günlük kamp, insan yaşantısında unutulmaz değişimler ve anılar bırakır. Tamamen bakir olan Ovacık Yaylası'ndan geçen dere kıyısı, kamp yapmak için oldukça elverişlidir. Kısık Kalesi harabe sahasında mevsim gereği siklamenler daha küçük ve yeni açmışlar. İlkbaharın çok yakında olduğunu erkenden haber veriyor. Antalya Serik ilçesi Akbaşköyü sınırları içerisinde Ovacık Dağı'nın güney yamaçlarında dokuz yüz metre rakımda bulunan Nanalı, yaylalardan bir tanesidir. Dağın sarp ve kayalık yüzeyleri arasında daracık bir alanda konumlandırılmış, önü açık ve havadar, kendine yetecek kadar suyu olan bir konumdadır.
Yaylaya adını sulak alanların çevresinde bol miktarda bulunan yarpuz otundan almaktadır. Küçük çaplı hayvancılık ve Antalya'nın yaz sıcaklarından kaçarak serinlemek üzere gelinen bir yayla olduğu görülmektedir. Yayla bölgesi ve çevresinde tarımsal amaçlara uygun geniş ve düz alanlar yoktur. Eski yapılar tamamen tahtadan derme çatma yapılardır. Saha, coğrafi bakımdan eşine az rastlanır güzelliktedir. Her tarafı dağlarla çevrili, ortasından şirin bir dereyi akıtan bir ova görünümü var. Nanalı Yaylası, Kısık Harabeleri bölgesinde hemen her türlü coğrafi şekil örneğine rastlanmaktadır. Serik'in en yüksek ikinci dağı olan Ovacık eski adıyla Keriz iki bin dört metre rakımıyla Nanalı Yaylası ve Akbaş Köyü'nün hemen kuzey kenarındadır. Bunun dışında köyün dört tarafı dağlarla çevrilidir. Ovacık Dağı'nın güney yamaçları köyün yaylasıdır. bin beş yüz metre civarında değişik yayla yerleşkeleri bulunmaktadır. Bu yaylalardan Nanalı son yıllarda köyden Serik'e gidip orada emekli olup dönenlerin yazlığı haline gelmiştir. Çekimlerimizin sonunda Nanalı Yayla Çeşmesi'ne dönerek akşam yemeğimizi yemenin ve közde demli çayımızı içmenin keyfini yaşadık. Doğa ana her mevsimde yaşam için gerekli tüm ihtiyaçları karşılıyor. Bol kuru odunu bize ateş yakmamız için vermeyi ihmal etmedi. Türkiye'nin güney kıyılarında her yıl milyonlarca yerli ve yabancı tatilciyi ağırlayan Antalya, kültür turizm meraklıları için adeta bir cennet. Tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapan bu muhteşem şehirde, geçmiş günlerden kalan görkemli yapıları ve tarihi eserleri görebileceğiniz sayısız antik kent bulunuyor. Ancak ormanların içinde çok sayıda bilinmeyen ve korsan definecilerce yağmalanan antik şehirlere götürüyoruz sizi.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you
Antalya tatili yaptığınızda bunları da listenize almayı unutmayın. Antalya'da tarih meraklıları için keşfedilecek çok sayıda gizli antik kent var. Bu filmimizde Antalya'da mutlaka gezilip görülmesi gereken antik devirden kalma ve eşsiz doğa güzelliğine sahip cennet köşelerinden Kaleörencik Antik Kenti'ni kayda aldık. Definecilerin acımasızlığına terk edilmiş binlerce yıllık geçmişe sahip antik kent, Antalya gezinizin vazgeçilmez duraklarından olmalı.
try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Neolitik dönemde kullanılan kentte Roma Bizans kalıntılar bulunuyor. Antalya çevresindeki antik kentlerin en ilginçlerindendir. Toros Dağları üzerinde bin elli metre yükseklikte kurulmuş bir zeytin işleme antik kentidir. Sahada çok sayıda bitki ve hayvan türü ile bir arada bulunup eşine az rastlanır bir sentez oluşturması ayrı bir özelliğidir. Bu muhteşem yapıları gezmek için biraz zaman ve biraz da yürümeyi sevmeniz gerekir. Çünkü kent tamamen dağlık ve engebeli bir alanda kuruludur. Bu belgeselde sadece definecilerin bildiği ve kaçak kazıyla yağmaladıkları ve ilk defa çekimlerini yaparak gün ışığına çıkardığımız Kaleörencik Antik Yerleşim Sahası'nı izleyeceksiniz. Türkiye'de ormanlar arasında çok sayıda antik kent kalıntıları kendi kaderlerine terk edilmiş durumdadır. Antalya sahası da bundan nasibini almıştır. Bilinmeyen ancak definecilerce bilinen ve yağmalanan bu antik kenti ilk olarak bu filmimizle ortaya çıkardık. Bizim dışımızda hiçbir çekim yapılmamıştır. Anadolu'nun içlerine ulaşan bir kervan yolunun kenarında unutulmuş, saklanmış, güzel işçilikli taşları yağmalanıp kültürü yok edilmiş bir kale antik kent keşfettik. Antik kentler haritasına eklenmelidir. Doğa görselliği muhteşem olan bu antik kent sahasında yer yer açılan taze çukurlardan anlaşıldığına göre korsan defineciler tarafından her gün kazı yapılmaktadır.
Böylece Türkiye ülkesinin tarihsel değerleri kaçak yollarla ülke dışına çıkarılmaktadır. Oysa tüm ülkeler el birliği yapıp bu kaçakçılığa dur deseler ve her bulunduğu yerden çıkan tarihi eserlerin bulunulan yere ait olduğu değeri kabul edilse, korsan ve kaçak kazılar kendiliğinden sona erecektir. Çünkü yapılan her kaçak kazıdan çıkarılan tarihi antik buluntular alıcı bulamayacağı için kaçak kazıdan eser kalmayacaktır. Her fırsatta kendilerini çağdaş ve entelektüel gösteren batılı ülkeler, en başta kaçak kazılardan elde edilen buluntuların baş müşterileri olduğu müddetçe tarihi eser yağmacılığı devam edecektir. Hal böyle iken Türkiye ülkesi de kendi tarihsel kaynaklarına sahip çıkmıyor. Kaleörencik antik sahası da bu yağmacılıktan nasibini almıştır. Alandaki antik sahasındaki yapılar tamamen ormanlarla kaplıdır. Ağaçların kökleri birçok kapıyı çatlatarak dağılmasına neden olmuştur. Oysa bu değerli hazine özenle temizlenerek gün ışığına çıkarılsa turizme açılabilir. Bu saha aynı zamanda turistik değere sahiptir. Antik yapılardaki mimari muhteşem mühendislik becerisi sergiliyor. Büyük kayaların bir tarafı duvar olarak kullanılan birçok yapıda düzgün ölçülerde kesme taşlar yaratılmıştır. Son derece geometrik değerlerle üretilen yapı taşları dizilim bakımından düzenli konulmayıp kayaların konumuna göre ve boşlukların nasıl doldurulacağı düşünülerek yapılar oluşturulmuştur. Antik kentin bir bölümünde gözetleme hücreleri bulunmaktadır. Kale olarak kullanımından pek bahsedilemez. Çünkü her tarafı sarp uçurumlar üzerine konumlanan kentte çok az sayıda gözetleme kulesi olması doğaldır. Sarp kayalık uçurumlarının tüm çevresi büyük blok kayalıklardan da yararlanılarak sur duvarları ile çevrilidir. Birçok dış etkenlerle bugün büyük bir yıkıntı halindedir.
Son teknoloji görüntüleme malzemeleri kullanarak sizleri Antik Kayalık Krallığı'nın kalbine doğru yolculuğa çıkarıyoruz. Şimdiye dek bu sahada hiçbir çekim yapılmamıştır. Kaçak definecilerin ve yöre köylüsünün dışında sarp kayalık alanı bilen yoktur. Bizimle birlikte bu yolculuğumuzda üç bin beş yüz yıl öncesinin muhteşem yapılarını izlerken o dönem insanlarının olağanüstü zor doğa koşullarında muhteşem mühendislik becerilerine de tanık olduğunuzda onlara saygı duyacaksınız. üç bin beş yüz yıl öncesi insanının doğaya saygılı oluşu, doğayı koruyucu ve doğayı sahiplenici davranışlarını bıraktıkları bu nadide eserlerinden kolayca anlayacaksınız. Ancak günümüz insanı bu sahada acımasızca korsan kazı yaparak, bulunan çömlekleri kırarak dağıtmış, binlerce yıldır tüm doğa koşullarına direnerek bugüne dek sağlam gelen yapıları dinamitle parçalamıştır, yıkmıştır. Sahanın bulunduğu Torosların bu bölümü Kambriyen tersiyer aralığında çökelmiş kaya birimlerini kapsar. Kuşakta birbirlerinden değişik havza koşullarını yansıtan birlikler yer almaktadır. Stratigrafi ve metamorfizma özellikleri, kapsadıkları kaya birimleri ve günümüzdeki yapısal konumlarıyla birbirlerinden ayrılmaktadırlar. Birlikler birbirleriyle anormal dokanaklı olarak kuşak boyunca yüzlerce kilometre yanal devamlılık gösterirler ve çoğunlukla birbirleri üzerinde allokton örtüler oluştururlar. Bolkar Dağı, Aladağ, Geyik Dağı ve Alanya birlikleri şelf türü karbonat ve kırıntılı kayaları kapsar. Bozkır ve Antalya birlikleri ise daha çok derin deniz çökellerini, ofiyolitleri ve bazik denizaltı volkanitlerini kapsar. Toroslar Alp orojenik kuşağının Anadolu'nun güney ve doğu kesimlerinden geçen önemli bir bölümünü oluşturmaktadır. Toroslar, ayırtma stratigrafi özellikleri ve kapsadıkları kaya birimleri açısından birbirinden değişik havza koşullarını yansıtan kaya birimi topluluklarını kapsamaktadır.
Kuşağa koşut olarak yüzlerce kilometre devamlılık gösteren birlikler birbirleriyle tektonik dokanaklıdırlar ve çoğunlukla birbirleri üzerinde yüzlerce kilometre ilerlemiş allokton örtüler oluştururlar. Birlikler iyi görüldükleri yüksek dağlar veya yerleşme merkezleri sahasındadır.